Arkadaşlar burada kırk sekiz volttan on iki volt düşürücü kullanarak nasıl on iki volt korna takılması, takılacağını göstereceğim bir video çektim. Öncelikle çektiğim video yüzeysel bir video. Siz isterseniz o kabloların orta tarafından e, kabloları içeri sokup arka taraftan çıkarabilirsiniz. E, kırmızı kablo artı siyah kablo ise eksi olarak kırk sekiz volt elektriği kornanın içerisinden çıkış yaptım. Burada düşürücü olan e, düşürücünün artı kablosu, yani kırk sekiz voltun giriş kablosu olan e, kabloya kornadan çıkan kırmızı kabloyu lehimleme yaptım. Eksi kablo ise e, düşürücünün eksi kablosuna lehimlemesini yaptım. Düşürücüden çıkış olan sarı kablo, yani on iki voltun çıkışı olan kabloyu e, kırmızı probumu sarıya, siyah ise siyah probumu değdirdim. Kornaya basınca on iki volt elektriğimi veriyor.
Arkadaşlar kırk sekiz volttan on ikiye düşürücü kullanarak bağlantımı yaptım. Bağlantı e, ilk başta şuradaki kırmızı V C artı, yani kornaya bastığın zaman e, elektriği buradan alıyor. Buradan kırk sekiz voltun elektriğini aldım. Buradan da eksi aldım. Zaten siyah kablodan siyah eksi aldım oradan. Şöyle bağlantılar bu şekilde. Ee, burada sigorta var, cam sigorta araya. Düşürücüm de bu. Gayet güzel. Almak isteyene tavsiye ederim. Ee, sonra buradan kırk sekiz volt elektriğini aldım. Burası eksi. Zaten kahverengi kablo bağladım. Burası da on iki volt çıkış. Artı kablo bağladım. Kornama direkt devam ediyor. Ee, hatta şöyle bir testini yapalım. Bas kornaya.
Duyduğunuz gibi korna gayet güçlü. Bu şekilde siz de on iki volt bağlantı yapabilirsiniz.